Mutlaka başınıza bu olay geliyordur. Aldığınız maaşa zam geliyor veya yeni bir iş buluyorsunuz. Geliriniz artıyor. Ama bir bakmışsınız yine ay sonunu zor getiriyorsunuz. Ve bu olay sonrasında şu konuşmayı yaptınız değil mi? Ya ben eskiden daha az kazanıyordum ama daha rahattım diyorsunuz. Peki neden böyle oluyor? Aslında yaşanan bu durum sadece sizin başınıza gelmiyor. Buna ekonomi literatüründe lifestyle inflation yani yaşam tarzı enflasyonu deniyor. Gelir artınca harcamalar da otomatik olarak artmaya başlıyor. Çünkü beynimiz hep daha iyisine yönelmek istiyor. Örneğin ilk maaşınızı aldığınızda belki beş altı bin liralık bir telefon yeterli olabiliyordu. Geliriniz artmaya başladıktan sonra otuz bin liralık modele bakmaya başlıyoruz. Ev kiralarken eskiden iki artı bir olsun yeter diyorduk. Şimdi manzarası da olsun, site olsun demeye başlıyoruz. Tatile çıkarken yurt içi bize yeter derken bir bakmışız yurt dışı planları yapmaya başlıyoruz. Bunlar küçük küçük birikiyor ve gelir artsa da elde kalan para maalesef azalıyor. Bu durumun en önemli taraflarından birisi de psikolojidir. İhtiyaçlarımız değil, isteklerimiz artıyor. Kazandıkça kendimizi ödüllendirme isteğimiz büyüyor. Bu kadar çalışıyorum, hakkım değil mi? Gibi söylemler başlıyor. Ve en tehlikelisi, yeni seviyeye alışınca geri dönmek zor geliyor. Türkiye gibi yüksek enflasyon ortamlarında bu durum daha da hissediliyor. Çünkü hem fiyatlar artıyor, hem gelir artınca yaşam tarzımız da değişiyor. Böylece farkına varmadan sürekli bir kazandıkça yetmeme döngüsüne giriyoruz. Peki bu durumdan kurtulmak için ne yapmak lazım? Bazen gelir artışını tamamen harcamak yerine bir kısmını birikime, yatırıma yönlendirmek gerekiyor. Ama kolay mı? Tabii ki değil. İşte bu yüzden finansal disiplin, kazançtan çok harcamayı yönetebilme meselesi aslında. Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç böyle hissettiniz mi? Yorumlara yazın, konuşalım. Eğer böyle içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.